Heh.
Hangi konuda tecrübelisiniz?
Hangi konuda tecrübeli? Laf sokma.
Nasıl sokarsın?
Soktum mu tam sokarım.
Hangi konuda?
Tecrübeli olduğunuz konu nedir?
Öğretmenim, öğretmenlik mesleğinde tecrübeliyim. Sınıf öğretmeniyim, uzmanım çünkü. Değişime de açık bir öğretmenim. otuz iki yıllık öğretmenim.
En tecrübeli olduğunuz konu hangisidir?
Tır şoförlüğü, uluslararası. İyi sürerim Allah'a şükür.
O usta şoförlüğünüze dair bir şey paylaşmak ister misiniz? Şöyle oldu da şöyle çevirdim oradan.
Tabii ki kaza yaptım ben. Ama kayarak kaza yaptım Rusya'da.
Yani bu hayatta en tecrübeli olduğum konu yılmak galiba. Yani çok yani nasıl yıkım.
Aga be, gel lan sen de bir rakı içelim be.
Yani
Yıkığım deme oğlum kendine. Yıkık mıkık değilsin lan.
Beni zamanla çok üzdüler. O yüzden.
Onların ben amına koyayım.
Bayağı da acısı da sürüyor hala. Yani ne bileyim.
Bu hayatta en tecrübeli olduğunuz konu nedir?
Kız düşürmek.
Bir az öncekinin derdine bak. Bir şimdikinin derdine bak ya.
Nasıl düşürürsün?
Bakışlarımla düşürüyorum genelde yani. Sosyal medyada tanışıp buluşmayı isterim. Buluşursa yandı. <laughs> Direkt yani gitti bitti. O düştü bir kere.
Şimdi şu vizörü şurayı E, o kızın gözleri olarak düşün.
Tamam.
Ve ilk tanışmaya
Bak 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 bak. Bu ne amına koyayım, bu mont ne ya? Şş, reis.
Gittiniz. Nasıl bakarsın?
Güzel baktın mı?
Almanca'da yani tabii güvenirim. Aa, gramer konusunda kendime güveniyorum. Yani.
Ich bin Sarı Mikrofon.
Ja. <laughs> Ich habe kennengelernt.
Yani flüt çalıyorum. Müzikle ilgileniyorum.
Dost kazığımda evet. Çok tecrübeliyim. Ya daha çok iyi kazık yerim. <laughs> Evet, iyi kazık yerim.
Hayatta en tecrübeli olduğum konu iddia oynuyorduk, iddiayı bıraktık. Evet, evet tutturuyordum. E ben çok atmam, üç lira atarım, beş lira atarım, çok atmam.
Salep yapmak, yazları da e, mısır dondurma satmak.
En tecrübeli olduğum şey saç tıraşı. Çok severim yani kesmeyi.
Hayatta en tecrübeli olduğunuz şey nedir?
Okul hayatım. <laughs> Şu anda başka şehirde okuyorum.
Hangi şehir?
İzmir. Hayatta kalmayı <laughs> öğreniyorum. Sürünüyoruz daha çok.
Üniversite hayatı sana ne öğretti?
En çok tutumlu olmayı öğretti. Makarna yapmayı öğretti hayat bize. <laughs> kırk bir çeşit yumurta yapmayı öğretti.
Bu hayatta
Vay kardeşim yılan. Vur tecrübeni gelsin.
Tecrübeli olduğunuz şey nedir?
Kızlar.
Nasıl yani?
Hadi bakayım.
Kızların dilinden anlayabilirim. Yani onu da bir tecrübe edinmişim.
Tüyo verir misin?
Mesela sen sap, ben sap. Yok mu WhatsApp? Böyle mesela bayağı kız düşürebilirsiniz.
Ben
Jirox mu? Kız düşürme taktiğini aldınız mı? Bundan sonra limon davası bitmiştir arkadaşlar. Sen sap ben sap. WhatsApp.
Çok kurnazım. Kurnaz
Bu da
olmayı çok iyi bilirim.
Yaptığın en son kurnazlık
Yaptığım en son kurnazlık e, arkadaşımı dolandırmaktı yani. Arkadaşımı dolandırdım.
TikTok. Yani dans videoları çekerim.
Bravo
Düş görürken düşmek. Hemen açıklıyorum. Mesela bulutların üzerinde hissederken bir anda yere çakılıyorsun ya. O konuda çok tecrübeli olduğumu düşünüyorum kesinlikle. Kalktığımda tekrar yükseğe çıkıyorum, sonra bir daha düşüyorum. <laughs> Bulutların üstünden yere çakılıyorum.
En tecrübeli olduğum konu.
Sikiş diyecek gibi bir
Çok iyi dolgu yaparım bu arada. üç yıl sonra, üç yıl mı? Evet, üç yıl sonra şeyimi de unuttum. <laughs> Mesleğimi kaç yıl olduğunu unuttum. <laughs> Diş hekimi olacağım, evet. Hadi abi.
Efendim hangi konuda çok tecrübelisiniz?
Dini konuda güvenirim kendime. Çok şükür e, Kur'an'ı öğrendim. Allah'ın vahyettiği vahiy ile iç içeyim. Bütün vahiyleri, ayetleri.
Kitabımızı, Kur'an-ı Kerim'i elimden geldiğince öğrendik, okuduk. Elimizden geldiğince yaşamaya çalışıyoruz.
Hayatta en tecrübeli olduğunuz konu nedir?
Yalan söylemek. Nasıl söylerim? Ya e, mesela eve geç kaldım da anneme. Bir sürü bahane.
Ben insan taciz etmek.
Oğlum bu ne amına koyayım? Arkadaşımı dolandırıyorum, yalan söylüyorum, taciz etmeye bayılıyorum falan. Bu ne pislik bir ülke olmuş ya.
Ne diyeyim, evine gitmek. E, evet taciz ederim. Taciz ederim. Taciz ederim.
En tecrübeli olduğunuz konu nedir?
Matematik.
Anne azarı. Anneden çok yani.
Artık garibim.
Yerim. Tecrübeliyim ama annem beni sever.
on bir kere on bir.
yüz yirmi bir.
Hangi konuda? Futbol konusunda. Yani kulüplerde oynamıştım. Yakın takip ediyorum.
Ben yemek konusunda. Yani zaten bölümüm de o.
Kendi alanımla ilgili tecrübeliyim. Jeoloji mühendisiyim. Bu konuda bilgim var. Bunun dışında ailem çiftçilik yapıyor. Çiftçilik konusunda da bilgi ve tecrübem var.
Spor konusunda iyiyim. Branşım karate benim. Yani
Ay!
şu an için en tecrübeli olduğum kısımlardan birisi o.
Bu hayatta en tecrübeli olduğunuz konu nedir?
Tam bir loadinglik kısım değil mi ya? Dolacak böyle.
Efendilik.
Hangi konuda çok tecrübelisiniz?
Helal be.
Kızlar konusunda daha tecrübeliyim.
Ee, on iki yıldır çalıştım diyebilirim herhalde parfüm kokusu. Yani nasıl bir insan otogaleride arabanın pahalısı kalitesini anlar. Ben de parfümde tecrübem var diye düşünüyorum.
Müzik diyelim. Mesela müzik kültürü.
Bence kimse tecrübeli değildir. Her şeyde bir tecrübeli, bilgiliyim der ama yanıldığı da olur.
Ben e, mesleğim konusunda tecrübeliyim. Otobüs şoförüyüm. kırk bir senelik otobüs şoförüyüm.
Ne tatlı çocuk lan.
Kendimi bazı ortamlarda zeki bulabiliyorum.
Hayatta en tecrübeli olduğum konu nedir? Beşiktaş'ı sevmek.
En tecrübeli olduğunuz konu nedir?
Hayat şartları.
Neler mesela?
Her türlü yaşantı şekilleri, bütçene göre hareket etmek.
Yaşantı şekline göre hareket etmek odur.
Ne işle meşgulsünüz?
Ben emekliyim.
Nereden?
Yağ fabrikasından. iki bin ondan beri emekliyim. Ve şu anki emekliliğin tadını çıkartmaktayım. Tabii bütçem itibarında sürdürüyorum. Yetmez demiyorum. Şükretmesini de biliyorum olduğu kadar. Olan imkanlar altında yaşamayı devam ettiriyorum. Milyar da olsa bir insana yetmez. Bir milyar da olsa gene yetmez.
Şiir şiir. Evet. Hoşça kal erguvan kokulu kadın. Ben sana kıyı olmaya geldim. Sense bentlerimi yıkıp gittin. Ekmek kırıntılarına gelen karıncalar misali. Sana geldim. Sen bana hayal kurmayı öğrettin. Zafer şarkılarını haykırmayı, gizli gizli devrik cümleler yazmayı. Dipnot düşmüşsün. Beni dipsiz bir kuyuya atar
Dipnot düşmüşsün. Beni
gibi. Üşüyorum ve kum saatim de kırıldı. Bütün sevişmelerimizin tek tanığı Van Gogh'un Yıldızlı Geceler tablosunu yakıp kül etmişsin. Bir cinayet ancak bu kadar kusursuz işlenir. Meğer kelebekler de öldürür.
Nereliyiz efendim?
Helal lan. Adam laps diye koydu vallahi şiiri. Annost altıncı ayını yenilemiş kardeşimsin. Ufuk beş lira yollamış. Selam, kolay gelsin ok bay. C P W Onur ikinci ayını T R demiş. Nice mutlu aylara yıllara. Lost Loves üç lira olmuş. Koronavirüs sıcakta yaşamıyormuş sanırsam. Ya biz herkes bir yazı bekliyor ama. Hayırlısı.
Diyarbakır.
Diyarbakır'a kucak dolusu selamlar.
Diyarbakır'a selamlar. Dümen o yaz olayı. Ben de evet ya yani. Tam sıcakta yaşayamadığı galiba doğru da. Yani ee, ne sıcağı. Annos geçen gün altıncı. Evet Annos her ay bana ab- a- ayda iki defa uy- uy- şey mi oluyor? Abone mi oluyorsun lan? Eyvallah, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Joseph Reis üç lira olmuş. Abi biyolojiyle ilgili trap yaptım. Bakıp yorumlar mısın? Video linkin gelmemiş. Biyolojiyle ilgili trap mi yaptın? Abi arkadaşım bana küstü, barışmak istiyorum. Ne yapayım amına koyayım? Aranızı mı yapayım? Hoş geldin Can Tucum. Annos sözünü tutuyor mu? Yayınlara başladı değil mi? Başladı diye biliyorum ben şu. <laughs> Ne oldu? Ha? Bozayım mı seni biraz burada? Bozayım mı? Bir daha iyi yayınlar. <laughs> Gitme. Gitme kal. Daha o videoyu açacağım. Oğlum adamın işi gücü yoğun. O yüzden açamıyordur arkadaşlar. Yüklenmeyin.
Evet. Bizim Holmes gelmedi mi daha bu arada ya?
Vallahi onunki belli değil, o minimum bir saat.
Artık Holmes şey oldu ya. Yani sikinin taşşağının keyfini yaşıyor abi Holmes.
Söyledi ama bak bu sefer.
Ha dedi mi? Günahını almayayım.
Evet evet söyledi adam bu sefer.
Tukan abi Eyvallah.
Sözü varmış o yüzden gitmiş.
Ha sözü varmış. Beşiktaş'ın kaptanı hiç seni sarmaz. Avrupa'ya Suriyeli tavsiyeleri. İslam'ın beş şartı. Bunu biz izledik ya.
İslam'ın kaç şartı var?
Şartı izledim de Suriyeli tavsiyelerini izledik mi?
Onu izlemedim de yani.
<laughs> Bence güzel tavsiyeler.
Avrupa'ya Suriyeli tavsiyeleri. Ha Avrupa'ya tavsiyede bulunuyoruz.
Avrupa...
Evet, deneyimliyiz sonuçta.
Avrupalılara, Suriyeliler hakkında nasıl bir tavsiyede bulunursunuz?
Yani kötü davranmamalarını en azından tavsiye edebilirim. Sonuçta hepimiz insanız. İnsancıl.
Kardeşim biz de öyle düşünüyorduk da amına koydu adamlar yani ortalığı. Ne? Ya koyanı da var, koymayanı da var da.
Davranabilirler.
Dönerci açtırmasınlar yeter. Yani bizim dönercilerimize pek benzemiyor çünkü.
Jöleleri hazırlayın.
Almasınlar
Jöleleri hazırlayın.
Yani. Bizde kalsın hepsi bence. Çünkü ben seviyorum yani Suriyeliler. Alıştım yani, kardeşimiz gibi hepsi.
Şöyle, ben genel insanlık adına bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Yani ben sınırlara karşı olan bir insanım. İnsanlar istediği her yere gidebilmeli ve gelebilmeli. Karşıyım yani.
Ablanın boyu kaç ya? Yanındaki kız bir elli beş bir altmış olsa, hadi biraz geri açıda duruyor. Adam kol hizasına göre adamda bir seksen, bir yetmiş beş seksen olsa, kız topuklu da giymiş olsa, köpeğin kafa boyu beş buçuk altı santimden fazladır. on santim kafası olsa o köpeğin. Kızın çeneden burnuna on santim olsa. <laughs> Ne diyorum amına koyayım ya. Kızda var bir bir, bir seksen bir, bir sekseni var kızın.
Sınırlara. Açsınlar her şeyi, her yere açsınlar. İnsanlar rahat rahat gezsin, tozsun. Sınırlara karşı Gerek yok ama olabilir mi?
Ee, o kadar toz pembe olmuyor işte.
İmkansız ama hayal etmek güzel.
Eşlerinize dikkat edin. Yoksa ikinci ve üçüncü seviyede olabilirsiniz. Evinize herhangi biri gelebilir. Yani babamın bile belki Suriyeli sevgilisi vardır. Evet, Avrupa öyle bir tehlikede yüz yüze.
Acilen bir nargileci iş yeri açmalarını tavsiye ediyorum. Ciddi anlamda para kazanabilirler. Biliyorsunuz ki Suriyeliler nargilesiz yaşayamıyor.
Ya her ne kadar bizim farklı duygularımız olsa da onlar e, evlerinden kaçan insanlar. Onları kucaklamaları lazım. Onların içindeki o gerçek m, potansiyelleri ortaya çıkarmaları lazım. Kapılarını açmaları lazım.
Um, aslında e, savaştan geçmiş olan insanları desteklemek bizim boynumuzun borcu gibi bir şeydir. Yani sonuçta savaş kolay bir şey değil. Bu nedenle Avrupalıların savaş görmüş insanlara karşı ön yargılarını bir kenara bırakmasını isterim. Teşekkür ederim.
Nerelisiniz efendim?
Ee, Lübnan.
Su, su...
Ele birden böyle kesersiniz güzel olmaz.
Türkiye güzel. İster ki herkese Türkiye gelir. Arap ülkeleri, yurt dışındakileri. Yani ister ki herkes gelsin tabii ki. Yani yasak bir şey istemiyoruz aslında. Herkes gel.
Ya ben bu konuda bütün Suriyelileri aynı keseye koyamam. Hiçbirimiz koyamayız. Tabii ki de savaştan kaçıp sığınmak için, hayatta kalabilmek için e, buradaki yaşantıya ve buradaki insanlığa uyum sağlayan Suriyeliler var. Ama bir yandan da ortalığın amına koyan Suriyeliler de var. Bunu kimse e, şey yapmasın.
Evet.
Yani e, yalanlamasın. Bu bir gerçek. Daha en yakın tarihte Elazığ depreminde neler yaşandığını gördünüz. Yani bir yanda bir Suriyeli enkazın içinden birini çıkartmaya çalışıyor. Bir yanda da oradaki mağdurlar için yollanmış yardımların hepsini çalıp çırpıp kendi ailesine götüren ve de bütün çadırlara konuşlanmış Suriyeliler de var. Yani bu net tavır sergileyebileceğimiz bir konu değil. Başta ben de şey diyordum yani savaş bu abi. Kimisi diyor ki abi savaş çıkmış, vatanını milletini terk etmiş adamların burada ne işi var? Gitsin vatanın... O, o savaşı yaşamayan insan bilemez onu. Onlar boş muhabbetler. Kaçabilirsin, korkabilirsin, çoluğunu çocuğunu korumak isteyebilirsin. Ee, ben buna karşı değilim. Başta diyordum yani insanlık namına evet el uzatmak gerekir. Ama bunun ciddi kontrol mekanizması dahilinde yapılması gerekiyordu. Böyle el kol sallayarak
Mesela metropole almayarak yapabilirdik bunu.
metropolü almayabilir ya al, kontrollü alırsın.
Ben
Anlatabildim mi? Onu anlatıyorum.
ya, bence
Bir kontrol dahilinde yaparsın bunu. Ee, ki bence de yani bilmem kaç milyon insanın yaşadığı ve zaten kendi içimizde birbirimizi siktiğimiz bir şehire bir de ekstradan binlerce farklı kültürden bir insanı almak bence çok yanlış bir hareket. Ee, fakat bir noktadan sonra o kadar boku çıktı ki bu durumun. Yani tacize uğrayan kadınlar, işte ne bileyim ta- taciz edenler, e, ya bir sürü mevzu çıktı ya.
veya taciz edenler tam tersi.
Bu böyle kontrolsüz yapılacak bir şey değil. Çünkü her milletin...
Ya tam kontrolde şey var abi bir de yani. Evet, bunu yapan Türk de var ama bir sürü kayıt dışı insan geldi kontrolsüzlükten dolayı. Şimdi Türk yapınca ceza verebiliyoruz.
Tabii canım.
Ama adamın kaydı yok. Ve İstanbul'da, Bağcılar'da mesela bir sürü insan var kayıtsız.
Ya abi biz bizim kendi ülkemizin insanı sürünüyor açlıktan. Adama maaş veriyorsun. Abi ver. Verme değil de kendi insanını da düşün yani. Hani kendi insanın da o parayı alsın. Ya toplanıp toplanıp esnaf dövüyorlar daha bir ara. Kusura bakmayın yani. Dingo'nun ahırı değil burası. İnsanlık yapılsın ama onlar da bu insanlığa karşı biraz ee, uyumlu davranması gerekirdi. Ama bu tabii hepsi için söyleyemiyorsun yani. Ben ne şeyler duydum. Asos'ta, Ege'de mesela ee, bizim annemin arkadaşları işte savaştan kaçtıkları dönemde geliyorlar sahil kesimine. Ee, babamın ve annemin arkadaşı da orada böyle bir taş evleri var çok güzel Asos'ta.
Yemek memek veriyorlar. Ondan sonra kendileri sığınma talebine, yani sığınma yapalım size bir yer yapalım gelin orada kalın diyorlar. Kabul etmiyorlar. Ve de verdikleri yemeklerin, bizim insanımızın onlara verdiği yemeklerin paralarını oradan ayrılırken yere bırakıyorlar. Teşekkür notu bırakıp. Şimdi böyle bir Suriyeli kesim de var. Bir de hayırdır amına koyayım ben nargilemi yakarım hepinizin amına korum ha diyen bir tayfa var. İşte onların amına koymak lazım. Onların devleti hemen devlet hemen oraya müdahale etmesi gerekiyor. Neyse.
Gelsin, hoş geldin, safa geldi. Suriyeli bir gün tabii ki bu savaş inşallah bitecek. Herkes kendi ülkesine gidecek.
Biz gerekli misafirperverliğimizi gösterdik. Sıra onlarda. Onlar da iyi baksınlar, ne diyelim. Biz iyi baktık. Yani gayet iyi baktık. Her şeyimizi açtık verdik yani. Türk olarak zaten e, asaleten biz misafirperver milletiz yani.
Yani bence gerçekten alınmaları gerekiyor Avrupa'ya çünkü biz burada ancak yiyecek içeceklerini karşılayabildik. Sonuçta din kardeşlerimiz Avrupa'da daha refah bir şekilde yaşayabildiklerini öyle düşünür aynı.
Onların bizim ülkemizdeki gibi kontrolsüz değil de daha kontrollü ve gerçekten e, hani iltica etmiş mülteciler gibi davranılmasını, hani biraz daha kontrollü bir şekilde yaşatılmalarını tavsiye ediyorum.
Hı. Bundan bahsediyordum işte.
Daha ırkçı olduklarından dolayı muhtemelen e, eğer alacaklarsa sınır bölgelere de belli bir bölge kurup oraya yerleştirebilirler. En azından e, orada Suriyeliler ırkçı saldırılara daha az maruz kalabilir.
Vallahi Avrupalılara
Bir de o var. Yani öyle bir algı da oluşuyor. Mesela bir mahallede bir Suriyeliden nefret ediyorlar ve Suriyeli grubundan. Başka düzgün bir Suriyeli geldiği zaman aynı muameleyi o da görüyor. Yani biraz empati yaptığınız zaman bu durumdan dolayı mağdur olan da çok Suriyeli var. İşte kontrol sağlanmazsa olacağı bu.
kapılarını açsınlar, alsınlar.
Çok nankörlükle döndü maalesef.
Türkiye'nin çekmiş olduğu sıkıntıyı bir de onlar o duyguyla yaşasınlar. Bir görelim bakalım. Kim eğri kim doğru. Türkiye.
Kapıları bir açtılar hepsi bak. Bir de aralarında Türkler de sızmış ya. Ya abi. Diyor, benim Türk olduğumu anladılar diyor. Benim diyor düştüm ben diyor kaçarken diyor. <laughs> Ya çok piç milletiz. Adam sızmış amına koyayım. Suriyelilerin R P'siyle girmeye çalışıyor. Kral herkese selamlar. Kendinize iyi bakın. Almanya'da hayat durdu. Koronanın amına koyayım demiş. iki yüz bit yollamış. The Oz geçmiş olsun kardeşim. Mahmuthan üç lira yollamış. Abi depresyondan nasıl çıkılır? Ağlayarak otuz bir çek. Ya Allah Allah. Ya şu depresyona bu kadar takmayın ya. Kardeşim neden keyif alıyorsan ona yönel. Onu yap. Tertemiz. Kafanı dağıt ya.
Şimdi çık oksijen al, biraz spor yap, kendine iyi bak diyeceğim. Motivasyon kazan diyeceğim de dışarı da çıkılmaz. Ali dördüncü yayını Prime'lenim. Selamünaleyküm Tukan abim. Eyvallah. Baba Yogis üç lira olmuş. Abi R P'de aklımda bir senaryo vardı. Polislere sahte ihbar edip başka bir e, gazinoya gönderecektik. Ya oğlum o kadar büyük de değil canım. Dizi yazmıyoruz lan. Ama yapılabilir. Sa- Selamlar Saru'ya ne oldu? Oğlum Saru hasta şu an. Beklemedeyiz. Diğer yayında Saru yayını yapacağım. Edisyon üç lira olmuş. Ekran biraz karışık sanırım. Kaçırdım. Bağışlar